Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yani LPS saklı bir isteği. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hepsini tek tek tanıtamayacağım ama bir işlerimi şöyle bir göstermek istedim. Bir işleri babamla bölüştük. Bunlar babamın minişleri, şunlar benim minişlerim. Böyle size birkaç tanesini tanıtmak istiyorum. İlk önce babamınkilerden biraz tanıtayım. Evet arkadaşlar, babamınkilerden ilk şuradan başlamak istiyorum. Çok tatlı bir tane geyik arkadaşlar. Hem de en minik, çok tatlı. Arkadaşlar, bunu oyunlarımda bücürük olarak kullanıyorum. Evet arkadaşlar. Bu adı da Bulut. Şöyle yanında bir miniş var. Aslında çok tatlı bir şey. Bir tane kırık kulak gibi miniş arkadaşlar. Bir tanesi çok tatlı. Bunun adı Minik. Evet arkadaşlar, bir tane kuğu miniş var. Ayı miniş var. Bir de şöyle bir tane maymun miniş var. Bir de civciv miniş var. Kurbağa, geyik, tavşan ve geyik var. Ve bir kırak kulak kedi ve bir sincap var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi benim minişlerime geçelim. Evet arkadaşlar, benim minişlerimden de minikleri tanıtacağım. Evet arkadaşlar, Uğur böceği miniş var. Bu kalemun miniş var. Köpek miniş var. Sincap miniş var. Bunu da bücürük olarak kullanıyorum. Baykuş miniş var. Geyik miniş var. Köpek var. Ayı var. Balık var. Geyik var. İnek var ve kedi var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.